Merhaba, buyurun.
Merhaba. Alanur Hanım'a bakmıştım.
Ee, siz isterseniz geçin biraz resimleri inceleyin. Kendisi gelir birazdan.
Bunu kargoladıktan sonra müşterinin mailini alalım mutlaka ama. Ne işin var senin burada? Sanata mı merak sardın? Ne oldu?
Merhaba.
Ne istiyorsun?
Size yardım etmek.
Çık git buradan, sana patlayacağım şimdi. Hadi.
Ben gerçekten size yardım edeceğim.
Bana bak küçük Truva atı. O sahibine söyle, yardımımı kabul etmiyor de. Hadi.
Burada olduğumdan kimsenin haberi yok. Mektupla ilgili gerçeği bildiğimden de. O mektupları halamın yazdığını ispat etmenize yardım edebilirim.
Ya bana oyun oynuyorsan?
Oyun değil.
Niye bana yardım edeceksin?
Çünkü ben de mağdurum. Ve yaşadığım acının hesabının sorulmasını istiyorum. Halam bana da ihanet etti. Babam da buna belli ki göz yumdu. Benim acıma rağmen.
Sen nereden biliyorsun bunları?
Konuşurlarken duyduklarımdan. Nasıl ispat ederim bilmiyorum. Yine de bunu ortaya çıkarmak istiyorsanız benden başka bir seçeneğiniz yok.
Ah, çıkıyor muyuz?
Çıkıyoruz anneciğim.
Aslıcığım sen ne yapıyorsun? Geliyor musun benimle?
Ee, yok siz gidin.
Nasıl istersin? Altınları getirmeyi unutmuşsun.
Seher Hanım aslında ben...
Ne oldu kızım? Bir sorun mu var? Rengin attı birden. İyi misin?
Ben...
Yok anneciğim, ne sorun olacak? Hayatım, ben dün gece çıkarmıştım takıları. Başucumdaki dolabın oraya bak.
Nasıl?
Sen bak.
Ben bakayım. İnanmıyorum. İnanmıyorum Mehmet ya.
Mehmetciğim, bir şey mi var? Aslı'nın canı sıkkın gibiydi. Yani bir şey söylemeye çalıştı, sen engel oldun da. Bir sorun yok değil mi?
Yo anneciğim, ne olacak? İyi uyuyamamıştır.
Ee, getirdim. Buyurun.
Evet. Emaneti sayarak alalım. Taktığın, kullandığın bir şey var mı?
Yok.
Ben dün gece kontrol ettim anne. Saymana gerek yok.
Estağfurullah oğlum, eksik olsa ne olacak? Bu benimkisi alışkanlık. Ne demişler? Bir yerde bulsan sayarak al. Hadi geç kaldık. Gidelim.
Mehmet. Mehmet bir konuşabilir miyiz lütfen?
Acil değilse akşam konuşalım mı? Annemi bekletmeyeyim.
Mehmet. Mehmet. Bekler misin beni? Şey, sen nereden ettin bu durumu?
Rica ile sabahın köründe mekan açtırdım.
Ya niye söylemiyorsun? Ben geceden beri uyuyamıyorum.
Ben de senin gibi yaptım Aslı. Sorunları kendi yöntemlerimle hallettim. Bugün söyleyecektim her şey hallolduktan sonra.
Sonucu hoşuna gitse de vaktinde duymamak iyi gelmedi mi? Pardon, düşünemedim. Neyse, konuşuruz. Şimdi gülümse lütfen, anneme bir şey belli etmeyelim. Aslı, iyi misin?
İyiyim hayatım. Dalmışım öyle.
Hayatım, sen altınları ver istersen sabah hiç uyandırmayayım seni, uykundan olma.
Mehmet, benim sana bir şey söylemem lazım.
Hayatım hadi yatakta konuşalım. Sadece sarılıp uyumak istiyorum.
Takılar yok.
Aslı ya, üçkağıtçılık yapma. Sen yan mı çiziyorsun bakayım bana? Hı?
Ben takıları bozdurdum.
Lütfen şaka yapıyorum de.